Selam arkadaşlar. Bugün Seahorse'un 175'lik sahtelerini ve yeni aldığım Fujin Flux'ın 175 santimlik sahtelerini inceleyeceğiz. Aynı zamanda yeni gelen makinem Shimano Sedona FG 2023. Onu inceleyecek. Üzerine hangi ipi saracağım, nasıl bir ip kullanacağım, nasıl avda kullanacağım, biraz onlardan bahsedeceğim size. Üzerinde kullanacağım ipi de aldım. Biraz onlardan bahsedelim. Fujin Flux'larla Seahorse'un çıkarttığı yeni sahteler arasındaki farkları bir inceleyelim. Sahtelere bakalım, hangi sahteyi nerede kullanabiliriz. Birkaç modelini aldım. Birkaç modelini de alacağım. Onların gelmesini beklerim. Biraz onlardan bahsedelim. Önce Seahorse'lardan başlayalım. Kullandığım ya da önce Fujin'lerden başlayalım. Üç rengini aldım. Bu şekilde göstereyim size. Fujin'lerin üç renginden aldım. Önce onları açalım. Önce hangi renginden başlayalım? Fujin Flux 175 santim 29 gram Barracuda HD. Bu sahte özellikle gün doğumu ve ayın dolunay olduğu dönemlerde çok güzel iş yapan ve herkesin bildiği bir sahte arkadaşlar. Avcılığının kendini kanıtlamış bir sahtedir. Her kutuda olması gereken bir sahtedir. Bu şekilde bir bu modelini aldım. Gene Hirame Pink, Fujin Flux Hirame Pink. Bu da gün doğumu. Gene özellikle ayın parlak olduğu havalarda kullanabileceğiniz, suyun bulanık olduğu sularda, özellikle bulanık sularda çok güzel iş yapan bir sahtedir, renkli, altı glow. Zaten bu rengin parlaklığı, kırılması çoğu gece avlanan balığın dikkatini çeker. Bulanık sularda litsa, akya gibi balıkların dikkatini çeker. O yüzden bu rengi de tercih ettim. Kutumda olmasını istedim. Pink sahteler her zaman avcıdır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bir de Fujin Flux 175'in limon rengini ismini olarak geçirmiş Glow Belly. Yani limon. Yine Fujin'in limon rengi sahtesi. Bunu tercih ettim. Bu üç rengini aldım. Bir de bende mor kafası var. Şimdi onu da göstereceğim size. Onu da gösteririm. Bakarız ona da. Bu dört rengi aldım şimdilik arkadaşlar.
Fujin Flux'ın hemen kutudan çıkartalım. Bu rengini aldım ilk. Bu rengini edindim. Bu rengini edindim. Mor kafa, glow. Çizgiler var üstünde beyaz. Ama full glow değil. Bununla geçen hafta avda 3 kilo üzeri güzel bir baraküda aldım. Videosunu size videonun sonuna koyacağım. İzlersiniz, görürsünüz. Ondan sonra karar verdim diğer renklerini de alıp denemeye. Bu şekilde. Önce klasikleşmiş modeller vardır bu sahtelerin. Yani çalıştığını bildiğim renkleri vardır. O renklerden bir tane alırım yeni çıkan ürünlerde. Eğer o ürün başarılı olursa ve balık yakalarsam ona göre geri kalan modellerini alırım ve kutumda saklarım ki balığın durumuna göre bazen balık seçici olabilir. Kullanabilmem adına. Şimdi size bu rengin tuttuğum baraküdasının videosunu şeyine koyacağım. Ondan sonra Seahorse sahtelere geçeriz. Seahorse sahteleri bunları karşılaştıralım bakalım ne fark.
Çok güzel bir baraküda. Hava karardı, çekim alamadık ama boyunu böyle gösterebilirim size. Ayağım. Balık. Sahtem 175 değil. Yok. Kayboldu. Çok zorladı, çok güzel.
Evet arkadaşlar, Fujin'leri inceledik. Şimdi Seahorse'un çıkarttığı sahtelere, ismi tam ne olarak geçer? Wobble Prime Seahorse 29 gram 175 santim. Bu sahtelerden de Fujin'de olduğu gibi iki rengini aldım şimdilik. Diğer renkleri de gelecek. İki rengi var bende. Bu şekilde. Black Back dediğimiz renk ve Ivory, yani lazer çartı olarak geçer Seahorse'da. Doğu'nunkunda Prism Ivory. Zaten bu renklerin hepsi Doğu'nun renkleri ve Doğu'nun çalışan modellerinin replikasını yaptılar. Çok da güzel, başarılı yaptılar. Atış yerimleri, aksiyonlar çok güzel sahteler. Ben de dediğim gibi öncelikle bildiğim çalışan renkleri olduğuna kullandığım diğer markalarında çalıştığında gördüğüm renkleri aldım. Ve balık yakaladıktan sonra diğer renklerini de almaya karar verdiğim sahteler. Bu sahteyle güzel bir baraküda avı yaptım.
Videosunu yine paylaşacağım sizinle videonun sonunda görürsünüz. Arda arda 4 tane baraküda aldım. Arkadaşlar zaten bir saatte çalışacaksa kendisini belli eder. Atış yaparken havada yalpa yapmaması, erimi, yüzüşü, bunların hepsi bizim için etken. Yoksa benim için kırılmaz gaga olması çok önemli değil. Kırılmaz gaga sadece aksesuar benim için.
24 Şubat ikinci baraküda.
Şimdi arkadaşlar videomuzu 4 kısımdan oluşturacağız. Fujin, Seahorse ve Fujin Seahorse karşılaştırması. En sonunda dediğim gibi Shimano Sedona 3000'lik FG 2023 modeli aldığım serisinin biraz ondan bahsedeceğim. Tanıtımını yapacağım. Üzerine hangi ip aldım ondan bahsedeceğim. Şu an videomuzun 3. kısmına geçelim ve biraz karşılaştırma yapalım. Seahorse'larla Fujin'ler arasında ne fark var? Benim gözlemleyebildiğim, benim görebildiğim. Şimdi ve size şeyi de göstereceğim. Bu sahtelerin hangi sahteden baz alınarak, yani hangi sahteden kopyalanarak yapıldığını da göstereceğim Doğu'nun. Bakalım ne kadar benzetmişler veya ne kadar başarılı olmuşlar, ne kadar başarılı olamamışlar. İki sahte arasında neredeyse hiçbir fark yok. İçindeki ses sistemine kadar aynı. Yani benim gözlemleyebildiğim gaga yapısında bir şey yok. Sadece ve sadece dikkatimi çeken Seahorse'un, böyle koyayım görebilir misin? Göz kısmı daha siyah. Fuji'nin göz kısmı daha kırmızı. Bilmiyorum ne kadar gözüküyor. Kanca kalitesi olarak hemen hemen birbirlerine göre aynılar ama Seahorse'un kancaları biraz daha iyi gibi geldi bana. Fuji'nin kancaları biraz daha kalın ve daha kaba. Paslanmaya biraz daha müsait.
Onun dışında ikisi de 29 gram. İki modelde slow sinking. Ses sistemleri aynı. Atış erimlerinin ikisinde denedim. Atış erimleri ikisinin de aynı. Aralarında çok bir fark yok renkler dışında. Seahorse'un yaptığı son renkler gerçekten çok güzel. Her bölgeye, her meraya uygun renkler tasarladılar. Bu büyük bir artı, büyük bir avantaj. Ama bana sorarsanız hem Seahorse'un hem Fujin'in sahtelerini kutunuzda bulundurun. İkisini de deneyin ve kullanın. Bu sahtelerin ana babası dediğimiz, reisi dediğimiz sahtesi Duo. Bu benim belki de 6-7 senedir kutuda, çantamda taşıdığım bir sahte. Ses sistemi. Şu şekilde göstereyim size Duo'ları. Birisi cam kaga, birisi kırılmaz kaga. Birisi yeni, birisi eski. Çok da şeyleri yok. Asıl şeyleri bunlar. Aralarındaki fark ses sistemi. Yani neredeyse Duo ile %90 aynı yapmışlar her şeyi, renklerine kadar. Bu Duo, bu Fujin, bu Seahorse. Yani sahtelerimiz bu şekilde arkadaşlar. En kısa sürede bu sahtelerin bu renklerini de test edeceğim. Kullanmaya başlayacağım. Özellikle gece avlarında Barakuda'da bu sahteyi, diğerleri de havanın durumuna göre bu renklerinden avlanmaya devam edeceğim. Balık tutarsam da yine sizlerle paylaşacağım. Bakalım yaptığımız tespitler, yaptığımız renk seçimleri doğru mu? Hep birlikte. Evet arkadaşlar, videomuzun son kısmı yeni makine. Yani light avlarda kullanacağım. Bu sezonki avlarımda kullanacağım 3000'lik light makinem. Sedona 3000 FJ. Bu şekilde 501 devirli, 9 kilo drag gücü, 245 gram, oldukça hafif. Açtım baktım, 4 bilye, 73 santim sarar 3000'lik olan modeli. Ve açıp bakalım. Bu makinede tek sevmediğim yanı vidalı kol olmaması, basolu kol olması. Bu şekilde. Vidalı kol yapabilirlerdi açıkçası. Artık bu şekilde makine kalmadı. Ama olsun. Shimano Sedona zaten alt segment ve orta segmentin bağlantı makinesi. Ama oldukça güzel yapmışlar. Kalama sesi.
Oldukça güzel. Akıcılığı çok iyi. Yani bayağı araştırdım. Gayet kullanışlı. Kafa yapısı, HG'nin dişlisi var üzerinde, kafa yapısı ipeğin sürtünmesini minimuma indirecek şekilde tasarlandı. 3000'lik olmasına rağmen oldukça kibar ve hafif bir makine. Ben bunu 15 gram jiglerde, su üstü avlarında kullanacağım genellikle. Bunun 2500'lük olan modelinde aynı, yine aynı şekilde aynı model. Onu da aldım. Bu sezonki light avlarımı, LRF avlarımı genelde bu makinelerle yapacağım. Çok hoşuma gittiler. Akışkanlığı ve teknolojisi ve fiyatı aşağı yukarı 2300-2400 TL civarında bir fiyata geldi bana. İkisi de 2500'lü de 3000'i de fiyat performans ürünü olarak nitelendirebiliriz bunu. Yani biliyorsunuz günümüzde şu an fiyatlarımız uçtu. Yani ben gidip de saçma sapan bir şey almaktansa bu şekilde Shimano'nun orta segment diyebileceğimiz bir ürününü, geçiş ürününü almayı tercih ederim. Oldukça hafif, sağlam ve kullanışlı bir makine. Evet. Üzerine Daiwa J-Braid bir ip kullanmayı tercih ettim. 0.10 150 metre bu şekilde makas hediyeli bir ip aldım. Fiyatı 30 dolar gibi bir fiyata geldi. Fiyatlarımız maalesef yükseldi. Ama şöyle düşünün arkadaşlar. Bugün bir makas almaya kalksak kaliteli bir makas 300 TL ve oldukça güzel bir makasla birlikte geldi. Yani fiyat olarak normal, güzel kaliteli bir ip. 8 sarım 150 metre. 0.10 aldım ki atış yerini de bana avantaj sağlasın. Büyük ihtimalle 2500'lük olanla da 8 sarım bir ip alacağım. Bunda 34'lük, 35'lik veya 33'lük bir lider kullanacağım. Diğerinde 30'luk bir 0.8 aldığımda 30'luk 28'lik bir lider kullanacağım. Ona göre de bir seçim yaptım. Bu şekilde göstereyim size. Bu da kutusundan çıkan makas arkadaşlar. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, videomuzu bitiriyoruz. Umarım verimli bir video olmuştur. Birlikte sahteleri inceledik, makinemizi inceledik. Balık yakaladık sonra, balık tuttuk sonra sizlerle paylaşacağım. Instagram sayfamızda Balık Yolunda'dan bizi takip edebilirsiniz. Yaptığım avları genellikle oradan paylaşıyorum. Şu an kameramı yeniledim. YouTube'a da ağırlık verip kamp ve balık videoları çekip sizlerle paylaşacağım. Bu aralar YouTube'u biraz boşladım çünkü. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.